Hayırdır oğlum falan dedi falan vesaire diye bilmem ne diye Ekrem İmamoğlu'na. Ekrem İmamoğlu çok sevdiğim bir dostum. Buradan da selam söyleyeyim. Taylan'ın deyimiyle, soyad vermiyorum, rahat olabilirsin Mr. Vesvese. Onun deyimiyle gofret mafyası. Yani <laughs> bu sokakta gofret mafyası derler Ekrem İmamoğlu gibi tipler için. Bunlar hayatta kendini gerçekleştirememiş, potansiyellerini ortaya koyup realize edememiş tipler. Ve daima o işlerinde kalan psikopat maganda kabadayı. Hep gizlemeye çalıştığı eski bir soyadı. Karşısında konuştuğu bir insan, ona seslendiği hitap delikanlı. Baksana delikanlı vesaire vesaire. Orada Ekrem İmamoğlu şahsıma dava açmış. Şu kadar söyleyeyim. Ekrem, Kemal Kılıçdaroğlu da yeni dava açmış. Dava varsa gönderin de bakayım, hayırdır ya. Hani Ekrem, Kemal, topunuz beraber gelin. Birer dava açmayın. Topunuz beraber gelin. 27 Mayıs'ta dili dışına çıkana kadar seçilmiş başbakanı asmaktan haya etmeyen köpek soyları, soysuzlar, topunuz beraber gelin. 1923'ten 1946'ya kadar 23 sene boyunca bir kere millete cesaret edip de gidememiş ama kendisine ulu önder demiş bir şahsa atam diyenler, topunuz beraber gelin. 1946'da %85 aldık diyerek milleti aldatmış, kandırmış ama 1950'de adam gibi seçim yapılınca %26'yı bile görememiş şahsa, böyle bir İsmet İnönü'ye milli şef diyenler, topunuz beraber gelin. Ben Fatih Tezcan size dedim ki miting alanınıza geleyim tek başıma. Bir korumam olmayacak yanımda. Tek geleceğim ben. Bu ne dedik daha önce? Salon toplantıları yapıyorlar. 1000 kişi mi? 1500 kişi mi? Bir tane arkadaşım olmayacak yanımda benim. Bir korumam olmayacak benim. Size karşı bize Allah yeter. Gelelim oraya, çıkalım. Yılmaz Özdil, 2500 Yılmaz, Sülün Yılmaz, ne diyorsanız. Uğur Dündar, kim, Sinan Meydan, kim varsa gelin bize anlatın. Gelin Pera Palas'taki Mustafa Kemal'i bir anlatın. Siz işgalcilerle oturan, işbirliği yapan bir adamı nasıl bu millete 100 sene Ulu Önder diye anlattınız? Bir konuşalım. 1000 kişi olun. Tek başıma geleyim. Bak gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Bana mahkemede dava açsan ne açmasan ne Ekrem. Beylikdüzü'nde herkes senin için bayağı hatırı sayılır bir kesim senin için. Psikopat diyor çünkü Beylikdüzü'nde tanınıyorsun Ekrem. Senin babanı da sevmiyorlar orada Ekrem. Yapacak bir şey yok. Ama İstanbul, ama Türkiye seni tanımadığından dolayı aldığın neydi o öfke kontrol terapileri sonucunda efendim devamlı güleceksiniz, dişleriniz görünecek ve duygularınızı ifade ederken sık üzülüyorum demeniz lazım. Bunları da ben bu hafta içinde öğrendim. Dedim bu doğru mu? Aynen doğruymuş. Uzmanı anlattı bana. Dedi yerden göğe kadar haklısın. Doğru öğrenmişsin. Tahmin ettim çünkü. Niye? Mesela bir şey oluyor mesela.
Üzülüyorum. Ya onları keşke bir mix yapsaydık böyle bir. Üzülüyorum. Hep öyle bir durum var. Hep üzülüyor. Yalan. Üzüntü gizlenmiş öfkeyi bariyerlemenin en güzel yoludur. Üzülüyorum. Yazık sana. Dikkat edin şimdi biraz sonra seyredeceksiniz. Yazık sana. Üzülüyorum. Habertürk'te göreceksiniz biraz. Üzülüyorum. O ne biliyor musun o? İşte o demin anlattığım mevzu. Kendini gerçekleştirememiş. Hızlı bir çıkış yakalamış. Kahtı rical. Adam yokluğu. Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir mezhepçi. Girmeyeyim şimdi hani hangi kasetlerle geldiği falan. Hani bir başka erkeğin hakim olamadığı Ramazan gecesi, anladın mı? Hani nefsi mesele yüzünden başkan olmuş bir tipolojinin yanında iyi polis, iyi polis, kötü polis oynayalım diye bir İngiliz, Amerikan tavsiyesine uyulmuş. Arkadaş hep gülüp sen CHP'yi boş ver benim soyadım İmamoğlu diyerek böyle saf sazan milleti İmamoğlu, İmamoğlu. CHP fena ama bu Ekrem de fena değil falan böyle, anladın? Saf sazan milleti. Yani oradan yedirdiği kadar. Öbür tarafta Canan, kurban olayım ya. Canan'ın bu kesip attığı tırnak olamaz. Canan var ya taş gibi kafir ya. Ya oturuyor vardı ya, onun bir tane resim vardı. Ellerini açmamış. Daha önce ellerini açtı. Canan Kaftancıoğlu'ndan bahsediyorum. CHP İstanbul İl Başkanı, bu Sakine Cansız'a terörist değildir diyen, sizin Allah'ınız falan diye konuşan, ateist olduğunu açıklayan zaten kaç defa domuzu 1/4 işte yiyen Ermeni Naki'nin karısı. Canan. Biraz kaba olmadı. Karısı, eşi mi diyelim, eşi. Şimdi bunlar onlar da karşı değil mi tabii, eşi. Şimdi bir yandan Canan bu iyi polis kötü polis. Çerkez atmak derler bunu argoda. Bu iyi oynuyor, kurban olayım. Yalnız sığmıyor yani, gömlek şey geliyor. Şimdi bak izleyelim. Ben ne dedim? Heh, onu diyordum. Ben ne dedim size? Dedim ki bak ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Şu telefon susmuyor kaç aydır. Bunu niye deşifre etmiyorsun diye. Dedim ya daha ne yapacağım? Ya bunu herkes biliyor. Psikopat. Beylikdüzü'nde bunun yok. Yani daha önce burada işlemedik mi? Gazeteci dövdürmesi korumalarda. Bunun ortağının öldürün lan bunları diyerek bilmem ne yaptımın oğulları diye saldırması. Bunların hepsini işledik geçen haftalarda. Fatih'te youtube.com Fatih Tezcan video adresinde tıklayın bakın geçen haftaya programdan sonra. Şimdi tıklamayın da kurban olayım. Burada yeni malzeme var ya. Ya diyorum ki bak Ekrem'in üstüne az bir şey gidin. Bak Ekrem'in bunun üstüne az bir şey gidin. Niye? Şimdi mecbur birisi lazımdı. Canan kötüyü oynayacak. O radikal. Hani böyle oğlum Erdoğan gitsin de Abdullah Öcalan gelsin. Tamam. Kafasında yani mesela kim? Ya Mesih falan gelse ona işte oy vermem. Gözümle okudum. Gelse ona oy veririm yeter ki Erdoğan gitsin. Bunlar işte anladın mı? On binlerce toplanıp İzmir'de Gezi'de Recep Tayyip Erdoğan annesine bilmem ne çocuğu Recep Tayyip Erdoğan diye bağıranlar tayfası. Şimdi Canan onları topluyor. DHKPC tayfası falan bilmem de. İşte sizin Allah. Bu da kurban olayım Ekrem. Resul-i Ekrem sanki. Ulan Beylikdüzü'nün gofret mafyasısın sen. İnşaat psikopatı. Senin bak şimdi seyredin şu haller normal mi siz karar verin. Bak şimdi. Çocuğa yaptığın bu çocukta nasıl bir şey? Yalnız çocukta tam sabır olmayabilir. Arada tezgah var. Zıplayıp kafayı gömçürtemedi. O hareketin karşılığı normalde. Kurtlar Vadisi'nde izlediniz mi onu? Polat Alemdar'a aynısını yapmaya kalktı ya. Hani Veli Küçük'ü taklit eden birisi vardı hani. Ona aynısını böyle yanağını 3 kere vurdu. Tak, kafayı koyarsın abi. Hani bu ne bu? Hayırdır evlatlık mı alıyorsun sen beni? Hani babam ananla mı tanışıyor? Hayırdır? Harika bu, şimdi bak bu sokaktan gelme. Biz şimdi sokağı çok iyi biliriz. Ben gazeteciyim ama acizane bir eski toprak. Hani eski kulağı kesik falan diyorlar da bizim kulak yerinde de yani şey olarak öyle derler değil mi? Hani eski biliriz yani. Bak şimdi şu hareketler kurban olayım gözlüğü takmışlar, gömleği mavi beyaz giydirmişler. Mavi masumiyet. Mahkemelerde her zaman için mavi giyilir. Niye ben yapmadım hakim bey? Mavidir o. Gökyüzü mavidir. Deniz mavidir. Bana özgürlüğüm ver demektir. Bilinçaltı, subliminal. Beyaz nedir? Beyaz temizlik. Mavi beyaz. Bak kurban olurum. Küçük kareler, petit kare, samimiyet. Yaka açık. Uyanıyorsun. Bak şimdi. Seyret. Evet.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bir dinle.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sen hayırdır? Sen bu adamla mı yatıp kalkıyorsun? Mesela böyle bir şeyi nasıl söylersin? Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Kesmeden bir yayınlayayım sonra bir daha analiz ederiz. Bak şimdi. Elini çek dedi çocuk. Elini sıkıyor orada. Bir yandan da icbar ediyor onu. O icbar ettiği videoyu da biraz sonra açacağım. Montaj var mı yok mu? Nerede montaj var? Nerede montaj yok mu? Nerede yine kurnazlık yaptı dün akşam Habertürk'te PKK Mehmet Akif Ersoy kardeşimiz, arkadaşımız dedi ki PKK'ya FETÖ'ye ne söylüyorsun? O dedi ki ne diyeceğim dedi, ülkeyi beraber yönetelim dedi. Bu kısmı alındı bugün. Ben yayınlamadım bugünü. Çünkü biliyorum ben kolpayı. Bu tevriye dediğimiz yerden yürüyor. FETÖ'nün bunlar ah işte örgütçü olmanız lazım. Bu iş Fethullah Gülen'in master yani allame-i cihanı bu işin Fethullah Gülen'dir. Biraz sonra o videoda göstereceğim, uzun anlatacağım size, güzel anlatacağım. Montaj mı ne yaptı? Herkes diyor ki onun sonrası var. İşte Fatih Tezcan'la analiz merkezi farkı. Onun bir de öncesi var. Biraz sonra. Şimdi o çocuk diyor ki yani FETÖ falan filan filan, bak şimdi. Herhalde muhtemelen.
Dinle. Herkes dinlesin. Bir dinle. Hayatım sen dinle, sen dinle.
Hayatım.
Doğru ya, kimse dinlemez.
Peki.
Bak yazık sana, yazık.
Bu ne bu? Kurban olayım bu ne bu? Bu belediye İstanbul'u mu yönetecek bu adam? Nasıl iş bu şimdi bu? Bir daha izleyelim beraber.
Bak delikanlı dinle, bak dinle. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bir dinle.
Bak bak.
Sen ukalalık yapma bana. Sen ukalalık yapma bana.
Bak bu ne? Yani açıkta. Burada bir tane kamera var. Burada koruma polisi arkadaş olduğunu düşündüğüm bir şahıs. Polis, muhtemelen koruma polisi bir arkadaş bu değil mi? Koruma polisi artık araya girme durumunda. Bu koruma polisi ben kaçıncı kez görüyorum yalnız. Her yerde araya girip tutmak kolunda kalıyor. Geçenlerde şeyde kafa atıyorlardı. Beylikdüzü'nde kafa atıyorlardı Ekrem'e. İntihar eden onun videosu var mı burada? Ha var mı? Bak.